Ünlü sanatçı Ferdi Tayfur'un son sağlık durumu nasıl? Ziyarete giden ünlü sanatçı Ahmet Selçuk İlkan açıkladı. Ameliyata alınan usta sanatçı Ferdi Tayfur'un sağlık durumu sevenleri tarafından merak ediliyor. Ünlü sanatçı Ferdi Tayfur'u ziyarete giden Ahmet Selçuk İlkan, Ferdi Tayfur'un son sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Uzun süredir Muğla'da gözlerden uzak bir hayat yaşayan usta sanatçı Ferdi Tayfur, geçtiğimiz günlerde evinde fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Ambulans uçakla Antalya'ya sevk edilen ünlü sanatçı ameliyat oldu. Usta sanatçı Ahmet Selçuk İlkan hastanede yatan Ferdi Tayfur'u ziyaret etti. Hastaneye kaldırılan ünlü sanatçı önceki gün ameliyat oldu. Ferdi Tayfur'un son sağlık durumu hakkında açıklama yapan hem yeğeni hem de menajer olan Şirin Gözalıcı, Sayın Ferdi Tayfur'un ameliyatı başarılı şekilde geçmiştir. Sağlık durumu şu an için iyi olup kontrol altında tutulmaya devam edilecektir. Daha sonra sizleri bilgilendireceğiz ifadelerini kullanmıştı. yetmiş dokuz yaşındaki Ferdi Tayfur on beş gün önce Antalya'daki bir hastanede yapılan ameliyatta beyin damarına stent takıldığı ve dört gün önce taburcu edildiği öğrenilmişti. Bir süredir diyaliz tedavisi gören Ferdi Tayfur Antalya'da iki bin yirmide oğlunun böbreği nakledilmişti. Şair ve sanatçı Ahmet Selçuk İlkan ünlü sanatçıyı hastanede ziyaret etti ve son sağlık durumu ile ilgili bilgi paylaştı. İlkan açıklamasını şu ifadeleri kullandı. Ferdi Tayfur ameliyat sonrası çok daha sağlıklı ve moralli görmek hepimizin içini rahatlattı. Sevenlerinden ve sanatçı dostlarından gelen selamları ilettim. Çok mutlu oldu. O da tüm sevenlerine sevgilerini ve teşekkürlerini gönderdiği ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.